Alo Mustafa Bey.
Suna, geçen gün olanlardan sonra merak ettim. Nasılsın?
İyi değilim. O kavga hiç hoş değildi.
O Can denen herif haddini bilseydi böyle olmazdı. Neyse. Artık bundan sonra akıllanmıştır herhalde. Ne diyeceğim? Hala bana bir yemek borcum var. Ne zaman yapalım? Bugün müsait misin?
Bakın, siz beni tehdit ettiğiniz için o yemeği kabul ettim. Bundan sonra ne Can'ı ne de sizi görmek istiyorum. Lütfen bırakın artık peşimi.
Senden vazgeçmem Suna. Bunu iyice anla. Tamam. Belli ki sinirlerim biraz bozuk. O yüzden üstüne gitmeyeceğim ama sonra yine konuşacağız.
Ama
Suna. Sana gayet iyi davranıyorum. Şartları zorlama.
peki ne olacak? Yine aynı şeyleri mi yaşayacağız? Artık buna dayanacak gücüm kalmadı lütfen.
Söylediklerimi bir düşün. Ben sadece seninle olmak istiyorum. Bana bir şans verirsen seni tehdit etmeme gerek kalmaz.
Peki öyle olsun. Artık kapatıyorum.
Bir durumlar var yine. Mustafa ile konuşuyor kesin. Bu olaya bir el atmam lazım. Top ayağıma kadar geldi.
Ne yapıyorsun? Ne işin var burada?
Allah Allah, ne işim olacak be? Ne yapacağım? Odaya girecektim. Ayrıca senden izin mi alacağım?
Ne halin varsa gör. Ben çıkıyorum zaten.